Tutuklamalara ve istifalara bakınca Bayrampaşa'daki siyasi operasyonun ne kadar ince bir hesapla yapıldığını anlıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, ülke ekonomisine bu kadar kafa yorsalar ülkede yoksulluk biter. Adeta bir siyasi mühendislik. on üç Eylül öncesi yirmiye on yedi şekilde iktidar olduğumuz meclis aritmetiği, beş meclis üyemizin tutuklanması, üç meclis üyemizin istifa ettirilmesiyle önce on ikiye düşürüldü. Tutuklanan beş meclis üyesi arkadaşımız sırf partilerine duyduğu sadakatten, sırf belediye gitmesin diye tutuklandıkları gün istifa ediyorlar. Dilekçelerini avukatlarıyla ilçe seçime ulaştırıyorlar. A K P'li avukat meclis üyesi ise dilekçeleri ilçe seçim kuruluna götürdüğümüz gün bizden önce gidip ilçe seçime tezgah açıyor. Diyor ki olur da bir istifa dilekçesi gelirse bunlar kanunsuzdur diyor. Daha biz dilekçe de teslim etmemişken. Yani bunlar istifa edemezler diyor. İlçe seçim kurulu yani Y S K yok olmaz öyle şey diyor ve istifaları neyse ki kabul ediyor. Alttan yedek meclis üyelerimiz geliyor. Yetmiyor, türlü baskılar ve oyunlarla meclis aritmetiğini değiştirmeye yelteniyorlar. Seçim gecesi bile birçok arkadaşımıza telefon edip türlü teklif ve tehditler yöneltiyorlar. Ve Bayrampaşa'da kaybettikleri seçimi belediye başkanımız içerideyken dışarıda çeşitli Ali Cengiz oyunlarıyla kazanmaya çalışıyorlar. İşte böyle bir baskı ve tehdit ortamında yol arkadaşlarımızın yokluğunda büyük bir üzüntüyle seçime gittik. Kanuna göre ilk iki turda kazanmak için meclis tam sayısının üçte ikisinin çoğunluğu gerekiyor. Yani yirmi altı oy. İlk turu on dokuza on sekiz A K P önde bitiriyor. İkinci turda bir oyda mührün farklı olduğunu görüp dışarıdan oy pusulası getirildiğini tespit ediyoruz. Bu sebeple ikinci turda on sekiz on sekiz berabere bitiyor. Burada parantez açayım. Bizler başımıza geleceklerimizi önceden bildiğimizden pusulaların dışarıdan mühürlü gelmesini kabul etmedik ve her tur öncesi pusulaları farklı yere olacak şekilde mühürledik. Örneğin birinci turda hepsini sağa, ikinci turda hepsini sola, üçüncü turda hepsini ortaya ve önceden kimseye belirtmedik nereye mühürleyeceğimizi. İkinci turda diyelim ki sağa attık. Hepsini sağa atmışız. Zarftan bir pusula çıkıyor, solda bir oy. Yani imkansız çıkması. Neyse ki, neyse ki, neyse ki la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim gerçekten. Tabii ki Tabii ki tespitlerimizi yapıp hemen bu oyu geçersiz saydık ve tutanaklarımızı tuttuk. Üçüncü turda A K P Başkan Vekili adayı İbrahim Akın'ın isminin İbahim şeklinde yanlış yazıldığını tespit edip yine on sekiz on sekiz eşitliği sürdürüyoruz. Tabii burada itirazlar geliyor. İrade beyanı açıktır, oy geçerlidir vesaire diye hepiniz görmüşsünüzdür sosyal medyada şu oydan bahsediyorum. İbrahim Akın oyu. Ancak <laughs> irade beyanı açıkmış ve oy geçerliymiş ancak arkadaşlar ilk iki turda İbrahim yazmayı başarmış. Biri üçüncü turda nasıl oluyor da İbrahim yazabiliyor. Evet, irade Açık ve net aslında baskı ve tehditlere dayanamayan biri mecbur İbrahim Akın yazacakmış ama eli de gitmemiş, boyun eğmek istememiş, oyunun geçersiz sayılması için ismi yanlış yazmış. Bu kadar açık ve net ki bu oy kabul edilseydi bile sonuç on dokuz on sekiz olacak, oylama yine de dördüncü tura kalacaktı. Yani hiçbir etkisi yok. Çünkü üçüncü turda salt çoğunluğun bir fazlası, yani yirmi oy almak gerekiyordu. Ve geldik dördüncü tura. Son turdaysa her ne hikmetse tüm turlarda uslu uslu İbrahim Akın yazan biri defalarca meclis başkanımızın uyarmasına rağmen İbrahim Akın yazılı pusulaya kocaman bir çizgi çekiyor. Siz bakmayın onların basit bir çizgi dediğine, baya baya kanuna aykırı bir işaret konmuş pusulaya, o da şu. Bir de yok bizim katip üyesi arkadaşımız çizik atmış. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Biz dört buçuk saat boyunca yüz binlerce kişinin önünde tarihin en şeffaf ve adil seçimlerinden birine imza atmışız. Herkesin gözü önünde de meclis üyemiz kağıda çizik atmış, öyle mi? Yok birine göz kırpmış, telefondan biriyle yazışmış falan filan. Ya bir şey diyeceğim. Yalnız ben A K P'nin fantezi dünyasına ve hayal gücüne gerçekten bayılıyorum. Bir de algı oyunlarına ve kesip biçtikleri videolara bayılıyorum. Gerçekten çok yaratıcılar. Kesilen videonun devamında divan katibi arkadaşımız Deniz elinde kalemle birlikte tuttuğu pusulayı kime veriyor biliyor musunuz? Bana ve sıradaki diğer C H P'li meclis üyemize. Yani oy kullanmaya çıkanlar bizleriz. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak on sekiz meclis üyemizle on sekizde on sekiz dimdik ayakta durup adayımıza sonuna kadar da destek olduk. Sizden biri ise ne yazık ki adınızın üzerine kocaman bir çizik attı. Artık gerçekleri kabul edin. Demek istediğim, atıyorsanız bile destekli atmakta fayda var. Heh, şimdi geldik oraya. Bir de karalanmış oy meselesi var. Oraya da geliyoruz. Güya bir meclis üyesi önce İbrahim Akın yazmış da sonra karalamış ve kahraman yazmış da, Allah aşkına güldürmeyin bizi ve kendinizi. Evet, İbrahim Karaman'a atılmış ve karalanmış bir oy var. Önce Karaman yazılmış, daha sonra araya bir H harfi eklenmiş. Daha sonra oyu garantilemek için soyadın üzerinden birkaç kez geçmiş. Günün sonunda biz orada kahramanı net olarak okuyor muyuz? Okuyoruz. İster üstü çizili, ister tek seferde yazmış olsun. Ne İbrahim gibi eksik, ne de üzerinde bir çizik var. Yazan bal gibi de kahraman yazmış kardeşim. Ha bu arada siz bu itirazlarınızı mahkemeye yaptınız ya, mahkeme de aynısını söylüyor. Diyor ki yürütmeyi durdurma kararında oylamadaki herhangi bir hususun geçersiz sayılmadığı açık ve net bir biçimde görülüyor. Yani bırakın algı oyunlarını. Şimdi şöyle bir de e, yürütmeyi durdurma karan, kararının arkasına şöyle bir e, şey yayınladılar arkadaşlar. Belediye Meclis Başkan Vekilinin pusula oyunu yargıdan dönmüş. İşte geçersiz oy buymuş, biz bunu geçerli saymışız vesaire. Aslında yapmaya çalıştıkları şu. Oylama sürecinde mahkeme diyor ki usulsüz hiçbir şey yok. İtiraz edilen oylar dahi geçerli sayılmış arkadaşlar. Peki sonra ne oldu? Devam ediyorum hikayeye. Dördüncü turda da eşitlik bozulmayınca kuraya gittik ve kurada bizim adayımız kazandı. Sonra irademiz gasp edildi diye bas bas bağırıyorlar.
Bayrampaşa'yı siyasi kapkaçla, siyasi yan kesicilikle ele geçirmeye çalışan adamlar çıkmışlar. İrademizi gasp edemezsiniz. Buna sadece iki kelime söylenir. Başka söze gerek yok. Edep yahu, edep yahu. Bu açıklamayı yaparken hiç mi utanmadınız yahu? Yani şöyle, elinizdeki çantayı gelmiş bir kapkaççı almış kaçıyor. İleride vatandaş tutuyor onu. Çantayı geri alacak. Malımı çalamazsınız diyor. Sen çaldın ya. Kapkaçı sen yaptın. Benim elimdeki çantayı alıp kaçmaya çalışırken yakalandın sen. Elinden geri alıyorlar, malımı çaldırmam diyor. Yavuz hırsız ev sahibine bu kadar mı bastırır ya? Bu kadar mı bastırır? Pes! Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de dediği gibi her türlü saldırıyla, hukuksuzlukla baş ederiz de biz bu arsızlıkla, yüzsüzlükle nasıl baş edeceğiz? Vallahi bilmiyorum ama mecbur edeceğiz. Bir de arkadaşlar işin komik kısmı da şu. Kuraya kadar geliyorlar çünkü kendilerinden o kadar eminler ki. Orada bile kendilerinin kazanacağını düşünüyorlar. Çünkü kendileri kazansalar daha fazla uzatmadan, daha fazla rezil olmadan sessizce sonucu kabul edeceklerdi ama Allah bu plana razı olmadı ve Allah'ın planı o anda devreye girdi. Açık söyleyeyim, ben bu kuradan umutsuzdum ama her türlü sonuca da tabii ki razıydım. Ama gelin görün ki onca alavera dalaveraya rağmen sırf kendi beceriksizlikleri yüzünden kuraya kalıyorlar. Sonra bir de sonucu kabul etmiyorlar. Tıpkı Nasrettin Hoca fıkrası gibi. Kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inanmıyorsun?
Şimdi geçiyorum istifa konusuyla alakalı bir şeyden farz etti. Dedi ki Ali Cengiz Yılmaz'ın meclis Y S K'da üs kurduğundan bahsetti. Bakınız efendim, İstanbul genelinde otuz dokuz tane belediyenin yazı işleri müdürleri var. Bir meclis üyesinin belediye meclis üyeliğinden ve partisinden istifa edebilmesi için gerekli şartlar şudur. Bir, kişinin bedenen yazı işleri müdürüne evrakını vermesi gerekir. Ya da vekaleten siyasi parti üyeliğinden meclis üyeliğinden istifa edebilirim vekaletiyle istifa etmesi gerekir. Bizim Bayrampaşa'da tutuklanan beş arkadaşımız bu Temmuz'daki istifalardan sonra tarihsiz istifa dilekçesi verdiler ve tutuklu oldukları vakit zarfında yazı işleri müdürlüğünden istifaları devreye sokuldu. Ama neden sokuldu? Mevcutta yazı işleri müdürü bu usulsüzlüğü yapamam dedi. Bir günde başkan vekili yazı işleri müdürlüğünü değiştirdi, bu usulsüzlüğe imza attılar. Evet, Ali Cengiz burada. Hukukçudur, avukattır. Aynen böyle gerçekleşti. Bu da savcılığa suç duyurusunda bulundu. Bu, bakın bu kişilerin vekaletin altını tekrar ediyorum. Siyasi partiden istifa edebilir ibaresi ya da hapishane savcılığından onaylı olması lazım. Doğru mu sayın hukukçularım? Buraya kadar doğru mu? Heh. Şimdi bu usulsüzlük gerçekleşti.
Doğru doğru.
Şimdi bu beş tane arkadaş dedi ya hanımefendi ona matematik yaptılar diye. Biz tutuklatmadık. Tutukluların usulsüz bir şekilde işleme siz koydunuz. O beş kişi de geldi mecliste oy kullandı. Gene de bir şey diyemiyoruz. Hukuka intikal ettiği için. Daha da devam edelim. Şimdi oylama, pusula, evet. Ya şöyle bir şey düşünüyorum. Akıl tutulması dedim ben mecliste. Gene sonuna kadar karşı tarafa söylediğim bir şey. Sayın Başkan, Yazı İşleri Müdürlüğü sizde. Bize pusula budur diye göstermemişsiniz. İkinci turda bir pusulada sözüm ona kaşe yanlış yere vurulmuş, biz dışarıdan getirmişiz. Ya niye getirelim? Zaten on dokuz benim, on dokuz. Ben senin on sekizini on altıya on yediye düşürsem dışarıdan pusula getirdin de bana. Ama öyle bir şey yok. Senin on sekizin duruyor, pusula yanlış yerde. Soruyorum. Peki komisyon kurulup da arkadaşlara pusula mı gösterildi? Y S K biliyorsunuz nasıl yapıyor sistemi? Pusulaları yapıyor, kura çekimi yapıyor, isimleri koyuyor. Bizde öyle bir şey yok. Yazı işleri geldik, salona girdik, pusulamız önümüze geldi. Ve mühürleyen arkadaşımız Deniz Bey de orada vurdu. Peki dışarıdan pusula geldiyse nerede bu fazlalık?
Başkanım, bölmek için söylemiyorum, kusura bakmayın ama sizin on beş üyeniz var, dört bağımsız var.
Tamam, nerede bu pusula?
on dokuz bende dediğiniz zaman seçime girmeden irade teslim olur.
Hayır hayır, pusuladan sonuçtan bahsediyorum.
Ha, sonra mı? Tamam, sonraymış peki.
Ben o dakikadaki pusuladaki sonuçtan bahsediyorum Sayın Başkan. Hani iddia edilen var ya, hani çalmışız ya, dışarıdan getirmişiz ya. Maalesef biz çalmayı beceremiyoruz işte. Çalsaydık on sekiz olmazdı o. İşte mesele burada patlıyor. Burada başlıyor. Çirkefli senaryosu burada başlıyor. Bakın devam edeceğim. O pusulaları istememin sebebi o. Şimdi bakın, seçim yüksek seçim mevzuatına göre yönetiliyorsa <clears throat> başkan vekilimizin İbrahim Kahraman olması, aynen dediği gibi buradan bir yere bağlayacağım. İbrahim Kahraman olması doğal. İkinci başkan vekili yok. Haklı. Ama kanun nezdinde üye kişinin, yani başkan vekilinin aday olması yönetemez şeklinde bir ifade yok. Biraz önce dedi ya yürütmeyi durdurma davası. Oraya kadar güzel okumuşsunuz Seda Hanım. Diğer paragrafta ne diyor biliyor musunuz mahkeme kararı? Yapılan bu durum diyor kanunun eksik noktasını gösterir. Siz yönetim noktasında kendi menfaatinize karar verdiğiniz için diyor. Bakın tekrar ediyorum, anlatabiliyor muyum? İdare Mahkemesi diyor ki İbrahim Kahraman'ın birinci başkan vekili olarak meclisi yönetmesinde hukuksal olarak aday olduğu için bir ibare yok. Ama tarafsızlık ilkesini korumak şartıyla diyor. Ama siz o hani bir, Seda Hanım gösterir misiniz o pusulaları?
O pusulada, peki o pusulada çizikten kabul edilen hieroglif çivi yazısına döndürülen pusuladan iptal ediliyor ya. Burada kahraman ibaresi kendi menfaatine geçtiği için yürütme durdurma davası bu yüzden çıkıyor. Bu olayı da saptırmayın. Burada bakın kahramandan dolayı iptal ediliyor.
Peki. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Bakın diyor ya idare mahkemesi hakimler şöyle böyle diyor. Hakim zan altında kalsa bakın ifade ediyorum. Bütün tutanaklar, divana yaptığımız itirazlar hepsi ortada. Bakın ibare çok açık ve net. Yönetmenizde hiçbir mahsur yok. Kanuni boşluk dolayısıyla buna cevap veremiyorum diyor.
Yani meclis başkan, peki ben anlamadım.
Yürütmeyi durdurduğu nokta karar verme mekanizmasında taraflı hareket edip pusulayı kendine çevirdiği için iptal etti. Dedim ki kürsüye çıkayım, hatta Seda Hanım dövizleriyle konuşayım. O kadar rahat ve kendimde eminim. Çünkü Seda Hanım gibi ben çarpma, çırpma, yanıltma yöntemini tercih etmiyorum. Her şeyi ortada net bir şekilde ifade ediyorum.
Peki.
Sizin deplasmana çıkan, ben deplasmanda oynamaya hazır bir takımım başkanım.
Tamam. Baş, başkanım.
Sonuna kadar buradayım.
Başkanım.
Devam edeceğim. Bakın efendim, Seda Hanım'a iade etmem gereken bir cümle var. Şimdi Sayın Başkan, Sayın Başkan, tamam bitecek.
Başkanım, son bir dakika mikrofonunuzu keseceğim. Bilginiz olsun.
Hani Seda Hanım bize dedi ya hırsızsınız, kabul etmiyorsunuz. Yani biz hırsız olsaydık yapamıyoruz. Bir yılda yüzde seksen dört oranında arttıran bütçe Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütçesi ilçe belediyesinde. İhtilaflı konularda itirafçıları da bunlarla bugüne kadar hiç konuşmadım. Gene de konuşmayacağım. Ama elimi vicdanıma koyuyorum. Elhamdülillah diyorum. Aynaya bakın, yazıklar olsun size diyorum. Hırsızın alası sizsiniz.
Tansiyonu yüksek bir siyaset egemen olsa da bizler burada yüz yüze bakan insanlar olarak birbirimizin hukukunu küçültmeden, devam eden yargı süreçlerinde beraat-i zimmet esastır düşüncesinden ayrılmadan bir diyalog gerçekleştirmek durumundayız. Esasen burada neden sürekli benim adım zikredilerek bir e, polemik üretilmeye çalışıyor onu da anlamış değilim. Ben sadece orada partimizin oy sayım görevlisi olarak orada bulunurken e, partimin hukukunu korudum. O an düşün, e, doğru olduğunu düşündüğüm davranışı gerçekleştirdim, sergiledim. Kaldı ki benim Sayın Başkan'la şahsi, kişisel, e, şahsileştirdiğim bir problemim de yok. Dünya görüşü farklılıklarından, yoğurt yeme, hizmet yaparken yoğurt yeme farkımızdan, dünyaya farklı bakış, bakış açımızdan yaptığımız yorumlar çerçevesinde gerek faaliyet raporu, gerek stratejik plan sunumlarında değerlendirmelerimizi aktarıyorduk açıkçası. Ama Burada da özellikle C H P'li meclis üyelerinin bizzat şahsımızı hedef alan ve AK Parti adayımız Sayın İbrahim Akın'ın hukukunu zedeleyen ifadelerine cevap vermezsek biz e, kendi hukukumuzu kendimiz zedeletmiş oluruz. Dolayısıyla Sayın Başkanım, burada özellikle hala gerek soruşturmalar sürecinde, gerek burada verilen yürütmeyi durdurma kararı sürecinde mahkeme kararlarının ve soruşturma makamlarının siyasi arenada adeta ciklet, ciklet misali C H P grubu tarafından sürekli bir çekiştirildiğine şahit oluyoruz. Halbuki Sayın Türkoğlu Çam kendi ifadesinde benim ilçe seçim kuruluna ve Yüksek Seçim Kurulu'na yapmış olduğum başvurunun reddedildiğini bizzat kendisi söyledi. Eğer sizlerin iddia ettiği gibi yargının siyasileştiği, bizim her yaptığımız başvurunun geçerli olduğu bir süreç egemen olsaydı, bizim seçim kuruluna yapmış olduğumuz bütün itirazların kabul edilmesi gerekirdi. Ancak haşa, biz itirazımızı yaptık ve seçim kurulu dedi ki bunu incelemeye yetkili makam ben değilim. Ancak biliyorsunuz Sayın Kahraman'ın, yani Cumhuriyet Halk Partisi adayının belediye başkan vekili seçilmesine ilişkin karar tüm hukukçu üstadlarımın da bildiği üzere bir idari işlem. İdari işlemlerle alakalı idare mahkemesinde iptal davası açılır ya da tam yargı davası açılır. Açtığımız idari işlemin pek çok sebebi var. Burada idari işlemle alakalı yanlış hatırlamıyorsam sekizinci İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu yürütmeyi durdurma kararı, tabii idarede savunma dilekçelerini verdi. Çıkar çatışması ve idarenin tarafsızlığı ilkesine dayanıyor. Bunlar bir idari işlemin usulen, usul ve esas vardır biliyorsunuz. Ve usul esastan önce gelir. Davalarda, hukuk mahkemelerinde, ceza mahkemelerinde, idare mahkemelerinde, vergi mahkemelerinde, tüm yargılamalarda incelemeler evvela usul yönünden gerçekleşir. Burada henüz meselenin esasına girilmemişken, henüz iptal kararının esas noktasındaki hukuki mütalası verilmemişken, usulle alakalı, seçimin usulüyle alakalı, seçimin kimi yöneteceğiyle alakalı usul yönünden bir yanlışlık yapıldığı belirtiliyor ve yürütmeyi durdurma kararında şu belirtiliyor. Her ne kadar elli üç doksan üç sayılı belediye kanununun ve ilgili meclis çalışma yönetmeliğinden e, bu hüküm anlaşılmasa da bütün hukukçu arkadaşlarımız bilir. Bir gazeteci olarak e, ben nasıl gazeteciliğin temel kurallarını detayına göre bilmiyorsam, e, Seda Hanım'ın da bir hukukçu olmadığı için bunu bilmemesi çok normal. Öncelikle usul incelenir ve yapılan hukuki değerlendirmelerde eğer kanunda bir boşluk varsa hukukçular buna hukuk boşluğu der, hukuk boşluğu der ve mahkemenin Kararının özünde açıklanmak istenen hukuk boşluğunun bulunduğu ve bunun da geçmiş tarihli bir yüksek mahkeme kararına dayandırılarak doldurulduğu. Yani hukukun bazı kaynakları vardır. Kanun hukukun kaynağıdır. Yönetmelik hukukun kaynağıdır. Yargı içtihadı da hukukun kaynağıdır. Hele ki idare hukuku gibi tam bir mevzuatı olmayan, dağınık bir mevzuat olduğu göz önünde bulundurulduğunda siz daha iyi biliyorsunuz. İki dönemdir buradasınız. Bugün belediye başkan vekilisiniz. Ee, idare hukuku bilhassa belediye mevzuatı dağınıktır. Yargı içtihatlarıyla beraber bu kurallar şekillenir, değerlendirilir ve dolayısıyla yürütmeyi durdurma kararının benim perspektifimden, yani ben kararı savunan veya yeren bir noktada olamam. Siyasetçiyiz biz. Burası siyaset arenası. Ee, yargının kararıyla alakalı e, yargıçlar değerlendirmelerini yapar ama tabii burada tabii tabii burada toparlıyorum Sayın Başkanım.
Toparlayalım lütfen.
Sayın Çam'ın bazı ifadeleri çok vahim ve kişilik haklarını zedeleyen nitelikte. Bunu tüm konuşmalarında gerçekleştiriyor. Ben e, gerek e, aynı ilçeden olmamız, hemşeri olmamız, e, gerek kendisiyle teşriki mesaimizin olması hasebiyle çoğunlukla kullandığım ifadeleri özenle, dikkatle seçmeye gayret gösteriyorum ama benim adım Ali Cengiz. Ali'nin de kim olduğu belli, Cengiz'in de kim olduğu belli, Ali Cengiz'in de kim olduğu belli. Dolayısıyla sürekli insanların isimleri üzerinden e, ifadelerle küçültücü beyanlarda bulunmak doğru bir şey değil. Bu zülfiyare dokunur. Bu birbirimize karşı beyanlarımızda argümanlarımızın kuvvetli olmadığını gösterir. Bu nedenle meclisteki seçimi kaybedip tombaladan zafer çıkartanlar siz değil misiniz? Tarihe kara bir leke olarak geçen demokrasi katliamını gözümüzün içine baka baka serdeden, gerçekleştiren siz değil misiniz? Aday olduğunuz seçimi bizzat kendiniz yöneten, AK Parti adayı lehine çıkan mühürlü oyu geçersiz sayan sizler değil misiniz? AK Parti adayı lehine kullanılan ve kullanıldığı açık olan tahrip edilmemiş oyu geçersiz sayan siz değil misiniz? Son turda AK Parti adayı seçimi kazandığında Sayın İbrahim Akın belediye başkan vekili seçimini kazanmıştır. Kazandığında bunu kuraya götürmek için kime ait olduğu belli olmayan, soyadı karalanmış bir oyu kendi lehine geçerli sayanlar siz değil misiniz? Aday olduğunuz seçimde kurayı kendiniz seçtiniz. Aday olduğunuz seçimde kurayı kendiniz çektiniz. Aday olduğunuz seçimi bizzat kendiniz yönettiniz. Aday olduğunuz seçimde bizim dilekçeyle yaptığımız itirazları hem seçimi yöneten hem de denetleyen mekanizma olarak bizzat siz yönettiniz. Burada oy hırsızlığı desen var, irade gaspı desen var, hile var desen var. Bir tek utanma yok Sayın Başkanım. Peki. Bir tek utanma yok.